Selamlar can arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Factorio'nun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ilk önce küçük bir açıklama yapayım. O açıklamadan sonra videomuza dönelim. Ee, bayağıdır video gelmiyordu. Bir ay falan oldu. Çünkü e, bildiğiniz gibi Ramazan ayındaydık. Ramazan'da da oruç tuttuğum için e, pek video atamadım. Ya video çekesim gelmedi daha doğrusu, video atamadım değil. Çekemedim video. O yüzden de biraz videolar gecikti. Arada yayın yaptık. Yayınlara da gelin bu arada arkadaşlar. DLive'da e, her cumartesi canlı yayındayız. Yani bazen akşamları da kafamıza esti mi yayın yapıyoruz. Aslında belirli bir süresi yok yayınların. Yani arada sırada yapıyoruz aklımıza estikçe. E, ikinci şeyim de şu. E, haberim de şu. Ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Evet. Yalan yok, bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Dün bu videoyu geri çektim ve dün elektrikler gittiği için maalesef, e, maalesef elektrikler gittiği için video gitti. Yani yirmi beş dakikalık otuz dakikalık video gitti. Şimdi ben size yirmi beş dakikada yirmi yirmi beş dakikada ne yaptığımızı hemen şöyle kısaca anlatayım. İlk olarak hatta harita üzerinde anlatırsam daha şey olur, e, açık olur. Şimdi buraya enerji sorununu kökten çözmek için iki tane daha yer koydum. Bu iki yeri e, buharı buradan geliyor. Buhar buradan besleniyor bu ikisi. Zaten bir tanesi maksimum üçe mi, en fazla maksimum dörde bağlanıyor diye biliyorum. Yani arka arkaya üç tane dört tane bağlayabiliyoruz. Aynı şekilde bunu da şuradan uzatıp bir tane daha geçireceğim. Eğer elektrik çok sıkıntı olursa. Sonra elektrik miner'lara geçtik. Evet, elektrik miner'lara geçtik. Borsayla kömür kasıyor. üç tane ikinci, e, üçüncü şeyi koydum. Üçüncü kömür madenini koydum. Daha hızlı kasması adına. Ve e, kömürü fırınlara otomatik vermeye başladım. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir karmaşık bir sistem yaptım. Kömürler otomatik veriliyor ama bu fırınlar çok yavaş. Hem de bayağı yavaş. Ee, birkaç görev yaptım. Buraya iki tane şey koydum. Bunu da elektrik miner yapacağım aslında. Şeyi de yapacaktım, videoda şey yapacaktım da neyse onu da videoda yapayım dedim. Buraya iki tane taret koydum görev için. Ee, sonra şunu fark ettim bir daha. Bakın buradaki aracı görüyor musunuz? İşte bu araç oyunun sonu. Bu aracı bineceğiz abi. Bu aracı binmek için tabii de buraları falan keseceğiz. Şuradan çaktırmadan gideceğiz. Burayı patlatacağız. Sonra bu aracı alacağız. Bu aracı aldıktan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya gideceğiz. Burası işte oyunun sonu. Burada bir şeyler var. Ben de bilmiyorum daha oyunun sonunu görmedim. Bilmiyorum oyunun sonunu. Orada oyunun sonu var. İşte oraları falan patlatmak için ta buradan gideceğiz falan fırt bir şeyler olacak. Yani çok uzun sürüyor. Sonra ha haritaya tekrar döneyim. Buraları temizledim bayağı gördüğünüz gibi. Nedenini açıklayacağım birazdan. Ee, burayı maalesef yıkamıyoruz. Yıkabilsek çok güzel olurdu. Çünkü buraya fabrika yapacağım. Burası fabrikamız olacak yani ana, yani fabrika dedim yani. Ee, açık alan yani şeyi düzleyeceğim şununla.
Ee, nerede? Ha, tuğla. Taş tuğlayla düzleyeceğim buraları daha şey olması adına, bölge belirleme adına. Şöyle bir bölge olacak büyük ihtimal. Şöyle. Şu büyüklükte bir bölge olacak. Burada üretebildiğimiz ne varsa üreteceğiz. Özellikle bilim paketlerini burada üreteceğiz. Ee, sonra burayı temizlerken bir de şurada bir tane kutu fark ettim. Bunun içinde bayağı bir şey varmış. Ee, yaptıklarımız bu kadar. Evet, bir de ha bir de şuraya taş madeni koydum. Bu kadar. Neyse, e, bayağı bir boş yaptım. Yani çok mu uzattım lan girişi? Bir dakika. Biraz fazla mı uzattım ki? Oğlum dört dakikada giriş yaptık lan. Biraz fazla uzattım ya. Şimdi buraya o zaman hemen hızlıca daha fazla uzatmadan şuraya bir elektrik miner koyayım. Hatta elektrik miner öyle koymayayım ben. Daha verimli olacağını düşündüm, buraya koyayım. Sonra buraya seri elektrik çekelim. Gel bakayım buraya elektrik. Elektrik. Buralara da elektrik geçireceğim için şöyle elektriği buralara çekmemde bir sorun yok. Bu arada basılı tutarsanız sıra sıra e, hiç sizi yormadan koyuyor. E, bir, bir tık daha gelemedim mi? Püs sana neyse söyleyeceğim de boşver. Ee, sonra araştırmalarda yeni bir şeylerimiz var. Gördüğünüz gibi çok az araştırmamız kaldı. Neredeyse bütün araştırmaları yaptım. En önemli araştırma da yeşil paket ve bu. Evet, çeliğe de geçebiliyoruz artık. Benim bu artık bu fırınlara geçmem lazım. Çünkü bunlar çok yavaş. Bakın, bunlar çok yavaş. Bayağı yavaş hem de. Bunun hızına yetişemeyecek zaten de. Şimdi o zaman şöyle bir her şeyi bir elektriğe geçirme yapalım mı? Şöyle her şeyi bir elektriğe geçirelim yavaş yavaş. Madem e, teknolojiye tam geçeceğiz, her şeyi bir elektriğe geçirelim. E, şunlar hala kömür kalabilir. Onlarda bir sıkıntı görmüyorum. Şöyle onların bir kömürünü vereyim. E, sizde kömür ne durumda? Sizin kömürünüz var daha. Bu bölümde yapacaklarımı size kısaca bir söyleyeyim. İlk önce dediğim gibi bu geliştirmeyi yapmamız lazım. Çelik fırın geliştirmesini yapmamız lazım fabrikamıza. Sonra e, kırmızı bilim paketini otomatik geliştirmeyi düşünüyorum. O zaten kolay bir şey. Şuradan şey alacağım. Ama dediğim gibi bana ilk önce çelik lazım. Bayağı çelik lazım. O yüzden şöyle bir şeyler yapacağız şimdi. Geçici. Geçici olarak bu. E, ters koymaya iyiydi. Bu arada biraz enerjim fark etmişsinizdir. Çünkü bayağı enerji ile girdim videoya. Oruçtan çıktık yani. Bu arada bayramımız da mübarek olsun. Bayramın son günü bugün. Bizi bayram mübarek olsun. Mübarek olsun, kutlu olsun işte. <laughs> Umarım çok saçmalamamışımdır bu arada videoda. Bayağıdır video çekmiyorum. Video çekmeyi unuttum. Bir aydır video gelmiyor ya. İki abone düştük abi. Niye çıkıyorsunuz abonelikten? Hmm, neyse. Dediğim gibi bak çok yavaş bu fırınlar. Bu fırınların yavaşlığı yüzünden bizim verimliliğimiz de düşüyor. Bu oyundaki verimlilik olayı şu şekilde. Ee, bunlar hiç durmayacak. Bunlar hiç durmadan çalışıyorsa verimlilik süperdir. Ama durarak çalışıyorsa poh gibidir verimlilik. Kusura bakmayın da şimdi. Ve şuradaki bir tane base vardı, orayı patlattım görev için.
Ee, oyunda şöyle bir tane olay var arkadaşlar. Ee, yani benim için öyle. Buralara hiç girişmeden direkt gidebiliriz veya sizin istediğiniz üzere bütün base'ler patlatıp, ya bayağı uğraştırır ama şurası özellikle en büyük base burası. Yok. Burası yok, bura bura. En büyük base burası, sonra burası. Ee, veya direkt arabamızı buradan alıp, tamam mı? Direkt yardırıp oyunu bitirebiliriz. O sizin yorumlarınıza bağlı. Yorumlarda ne yap derseniz onu yapacağım. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz da açıldı. Discord sunucumuzun ve DLive kanalımın linkini e, açıklamaya koyuyorum. Açıklamadan bulabilirsiniz. Biraz kömür alayım üstüme. Şimdi birazcık şöyle bir çelikleri toparlayayım. Ee, tuğla lazım. Ha ha, tuğla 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 tuğlayı unuttum. Tuğlayı unuttum. Tuğlayı unuttum. Hemen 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 hemen. Taş çektim burada. Taş pişirerek tuğla yapıyoruz bu arada. Şöyle. Tuğla olayını şöyle çözmeyi düşünüyorum. Hatta dur. Dur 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 dur. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Yanlış yaptım. Taş depoluyorum bu arada bu arada. Bu arada bu arada evet. Bu arada bu arada taş taşıyorum bu arada bu arada. Şimdi taş de, e, taşları pişirmek için bulduğum yöntem şu. bir, iki, üç. üç mü iki mi? Ben üç, üç ya, üç. Şuraya bir tane demir sandık. Şuraya fırınlar. Tak tak tak. Bu arada o kadar kötü konulamazdı yani. Ha. Neyse olsun. Önemli değil. Önemli değil. Canı sağ olsun. Şu buralara da bunu koyduk mu olay bitmiştir. Size hemen fuel vereyim. Burada taş biriktireceğimiz için hemen bunlara fuelini veriyorum. Ee, bunların kömürünü otomatikleştirebilir miyiz? Bence gerek yok. Bence gerek yok yani. O kadar abartmayalım. Kömür zaten. Ya buraya kömür getirmem ya. Biraz fazla uzun sürer buraya kömür getirmek. Şöyle bir depola bakayım sen şurada. Hı. Size de hemen elektriğinizi vereyim. Aa, pole'um bitti. Pole bitti. Bana seri pole ver. Bayağı bir pole ver bana. Bayağı da odunumuz olmuş ya. Tabi o kadar ormanları yok ettik. Ormanları. Hemen şöyle kömürlü değil tabii ki de. Ben şunu da kısa yola alayım bir ya. Dur. Ben şunu da bir kısa yola alayım seri. Nerede? Gel bakayım buraya. Güzel. Ee, araştırma yapalım. Boş durmayalım ya. Duvar araştırmasını mı yapalım? Bunu mu yapalım? Bunu mu yapalım? Bunu mu? Ha, bana askeri iki teknolojisini araştır demişti ama. altmış tane bende şey var mıdır ki ya? Bence yoktur. Yok yok yok. altmış tane bende şey yok. Benim birazcık yeşil basmam lazım. Ne lazım bana? Plate. Ee, şu elektronik devreyi otomatikleştirmemiz lazım. Ya dediğim gibi ee, bunu yapmazsak, çelik fırını yapmazsak sıkıntı.
Da yavaş yavaş ben çelik fırın yapmaya başlayayım. Arkadaşlar ben şu arkadaşlar ben çelik fırın olayını ve lojistik bilim paketi hal olayını halledeyim araştırma için, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, dokuz tane fırın yaptım. Şimdi hızlıca şu fırınları bir upgrade'leyelim. O zaman üretimi kısa bir süreliğine durduruyorum. Ve şunu da bir alıyorum. Aynı şekilde sizin üretimi de kısa bir süreliğine durdurmam gerekiyor. Çünkü bunlar birazcık daha yer kaplıyor. O yüzden şöyle getirmem gerekebilir bunu. Bunu buradan alıp gel bakayım. Aynen tahmin ettiğim şey oldu. Dur lan. Lan hayır. Güzel, tamam. Bunun işini hallettik. Şimdi sıra şunda. Gel bakayım. Gel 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 gel. Tam denk getirmişiz. Adam gibi adamız. Helal olsun bize. Tak. Lan. Conveyor belt bitti. Hayır. Tam da bir tane yapabiliyorum. Ama şey basılıyor. Fuck. Ee, e, fazla conveyor belt olan var mı? Lazım olmayan bir yerden conveyor belt çalabilir miyim acaba? Nereden çalabilirim? Nereden çalabilirim? Çalacak yer de yok. Lanet olsun. Sen iptal ediyorum. Şimdilik kal sen. Pintiliğe bak abi ya. Bu kadar pinti olmaz ki. Güzel, tamam. Bak gördünüz mü? Birazcık daha bir üretim kendine geldi. Ben böyle A F K bırakırım, bu bayağı bir gider ya. Ha, aynı şekilde seni de hemen upgrade'leyelim. Yo, aynı boy demiş. Ben niye bu kadar kastım ki? Malım ben çünkü. Evet. Beni yargılamayın. Mal olmam bir şey değiştirmez. Ben gene YouTuber'ım. Hmm. Bahaneye bak. Malım ama YouTuber'ım. Bu arada taş az geliyor. Fark ettiyseniz taş az geliyor. O taşı hemen bir çözelim. Kaç tane miner'ım var lan? Sıfır. Sıfır miner. Miner üretiyor muyuz? Miner üretiyoruz. Güzel. Ee, üretim devam etsin. Ee, kaç kaldı? iki, iki. Yeter mi? Yetmez. Yetmez, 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 yetmez. Ee, kaç tane oldu bende? on yedi. Hah, bu yeter işte. Şöyle lan on yedisini de oraya verdik, iyi mi? Her şeyi aldık, iyi mi? Yardır işte abi ya. Üf, salla zaten. Şey yoktu ömrümde. Hey. Bu arada hemen ikinci sezona geçmek istiyorum. Bu seri büyük ihtimal on, on üçüncü bölümde falan biter. Ben on beşinci bölüme tamamlarım. Amelelik falan var. Yani ben çoğu üretim zaten video dışında yaparım. Bu fabrikayı yaptıktan sonra.
Dediğim gibi bayağı A F K bırakırım. Şu sandık şöyle bir dolsa bize yeter zaten. Bayağı bildiğiniz yeter. Ee, gear'lar da aynı şekilde şöyle sağ klik yapıp kopyala yapıştır yapabiliyorduk sanırım. Gerçi plate biriksin bayağı ya. Plate bize bayağı lazım olacak. Plate biriksin. Aa, biri bir yere saldırıyor. Bak siz çok sıkmaya başladınız. Ben sizi indiririm. Harbi diyorum, indiririm yalnız. İndirsek mi? Vallahi indirelim abi. Ne ol- Aa, tamam tamam tamamlandı. Oyun bitti mi? Küçük ısırgan. Deşler. iki yüz beş kişi mi öldürmüşüz vay be. Kovanı bir, tamam. yedi saat oynamışız oyunu. Bitirmişiz. Ee, oyunun görev aşaması bitti. Ama asıl şeyi bitmedi oyunun. Ee, adını siz getirin. Tutorial kısmı bitmedi yani. Hikaye, hikaye diyeyim ona ben ya. Evet. Tutorial kısmı buraya gitmek işte. Buraya gidince oyun bitiyor diye biliyorum. Umarım. Hiç gitmedim oraya. Sizinle beraber ben de öğreneceğim. Ee, mor mor kan akmış ya. Ya ben bunları indiriyorum o zaman ya. Gelin lan. Gelin lan. Böcekten korksak hamama gitmezdik. Çünkü hamam böcekleri de şey. Neyse, çok boktan bir espriydi, farkındayım, evet. Yes, ölün lan. Ölün oğlum. Hadi. İndir, hadi hadi incen incen lan bir git. Az öleceğiz ya. Ha söyleyeyim. Öleceğiz. Hayır. Hadi son iki, son iki can. Tamam, indirdik birini. Birini indirdik. Yalnız mermi yetecek mi? Bayağı mermimiz var. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bayağı mermimiz var. Hayır. Şu atıcı indir, atıcı indir, atıcı indir. En sıkıntısı o. Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Tamam, tamam, tamam. Easy, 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 easy. Var mı? Yok. Olsaydı iyiydi. Oh tamam. Burada bir oyunu kaydedelim. Seri oyunu kaydet. Tamam, askeri iki araştırdık. Artık yapmamız gereken ne kaldı? Bunu araştır. Sıra sıra araştırma yapmamız gerek artık. Takır takır. Ben video dışı bu araştırmaları bitiririm. Ve bitirmesem. Yo, bitireyim bitireyim. Biz sadece üretime odaklanalım sizle. Zaten araştırmalar sadece bitireceğim. Bir şey yapmayacağım. Araştırmalarla alakalı hiçbir şey yapmayacağım. Sadece araştırmaları bitireceğim. Aa dur, bitiremem. Bitirmek için otomasyona geçmemiz lazım. Otomasyona sizle geçeceğimiz için e, maalesef öyle bir şey olmayacak. Yalnız abi göt kadar canım var. Sabah kahvaltıda yürek yedim herhalde ben. Ben görmedim ama herhalde yedim.
Evet, patla artık. Hayır, destek geldi. Destek attı biri. Kim destek attı lan? Oğlum ta oradan destek mi geldi lan? Yuh yani, ah yani. Buradaki demir bize yeter be. iki yüz otuz beş K demir var. Ha duvar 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 oldu mu bu arada? Duvar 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 bakıyorum. Duvar duvar olmamış. Ha evet, duvar yapmamıştım. Pardon. Ee, şu üretimler bitsin, ben geliyorum. Birkaç bir şey üretmem lazım kendi üstümde. O üretimler bitsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, pasif savunmayı da araştırdım. O zaman yapacak başka bir şeyimiz yok. O zaman arkadaşlar bu videodan benden bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizin bayramı mübarek olsun ve bay bay.